Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, bugün Arife günü. Ee, yarın artık bayram. Herkesin şimdiden bayramı e, kutlu olsun. İyi bayramlar diyelim. Ee, yarın yayın yapmayacağız ama cumartesi günü yine soru yorumlarımızla burada olacağız. İzlerseniz mutlu oluruz. Ee, evet, bugün Arife dedik ama gündem yine e, oldukça yoğun. Hepsini değerlendireceğiz. Ee, Ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru, iyi bayramlar.
Evet, iyi bayramlar şimdiden. Ee, peki yine önümüzde bir sürü e, veriler var. Son gün olmasına rağmen yine konuşulacak çok şey var ama e, ben öncelikle bu Halkbank davası çok uzun bir süredir devam ediyor. İşte bunun arkasından neler gelir birçok kere de bunu konuştuk. E, bir karar çıktı e, görünüyor. E, bu kararı biraz bize anlatır mısınız? Aslında orada da kafa karıştı. Yani bu karar bizim lehimize verilen bir karar mı? Çünkü arkasından Halkbank'ın hisseleri tavan yaptı şeklinde haberler de var. E, nedir içeriği, tam olarak neye karar verildi?
Ya şimdi Amerikan hukuk sistemi çok kompleks. E, Halkbank itirazını iki şeye dayandırmıştı. Bir, yabancı devlet kurumlarının yargılanamayacağı hükmüne. E, bunu kabul etmediler. İkincisi yerleşik teamüllere göre uygun kararın uygun olmadığı. Bu ikinciyi kabul ettiler. Onun için birinci e, derece mahkemesine gönderdiler. Şimdi e, bu bir yargı kararı var ama bir de siyaset var. Yani e, sen Halkbank'ın tepe yöneticilerinden birini, bir devlet bankasının tepe yöneticilerinden birini İran yaptırımlarını delmekle suçlayıp yargılayıp da e, işte devlet kurumu ben yargılayamam kabul edilmesi çok e, bana olası gelmiyor.
Hı hı.
İki, velev ki mahkemeden böyle bir karar çıksa dahi siyasi olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin Halkbank'ın bu yaptırımları deldiğine kanaat getirip yaptırım o ya da bu şekilde Türkiye'ye yaptırım uygulaması da e, çok olasıdır. Yani, yani İran yaptırımlarını delmişim kardeşim. Ya bundan dolayı Hakan Atilla yargılanmış ve ceza almış. Dolayısıyla bence tehlikeli bir konu. Türk ekonomisi üzerindeki demokrasinin kılıç, kılıçlarından biri. Şey şu, ana kural şu. Ya kardeşim ya diyeceksin ki ben bu yaptırımları falan tanımam kardeşim, ben bağımsız bir ülkeyim. Senin yaptırımından bana ne diyeceksin. O zaman Amerika'ya karşı ona ona göre bir siyaset izleyeceksin. Ya da Amerika bizim müttefikimizdir. Ee, Amerika işte siyasi, askeri gerekçelerle bir yaptırım uyguluyor. Biz bu yaptırıma katılırız diyeceksin. Ona göre bir siyaset izleyeceksin. Yani böyle arkadan hem yapmıştım da hem yapmamıştım da falan filan diye dolanmak tehlikeli iştir. Amerika tehlikeli bir devlettir. Dünyanın en tehlikeli devletlerinden biridir. Dostluğu da güçlüdür, düşmanlığı da güçlüdür. E, hamaset yapmaya da gerek yoktur. Yani Amerika ile ilişkilerini her kim olursan ol, Yani şu anda dünyanın en büyük ekonomik gücü, en büyük askeri gücü. Yani bizde bazı böyle yorumcu veya aydınlar işte Amerika bitti, öldü, mahvoldu, yok oldu falan filan diyorlar. Yani tabii böyle hayaller kurmak güzel ama eğer gerçeklikten koparsan başın belaya girer. A K P hükümetinin de başına gelen şey aslında bu gerçeklikten kopmak oldu biraz. Başları belada. Şimdi yeni bir hükümet gelecek. Bunun Amerika ile ilişkileri ne olacak? Yani ister Recep Bey kazansın, ister Kemal Bey kazansın, isterse de Sinan Oğan kazansın. Bir şey fark etmez. Yeni kurulacak hükümet yeni bir Amerika politikası mı belirleyecek yoksa böyle herkesi bir arada idare etmek için mi çalışacak? Bu önemli olacak. Bunun ekonomik yansımaları da önemli olacak. Çünkü Amerika sana izin şey yapmadığı zaman Amerika'nın güçlü olduğu piyasalardan fon bulamazsın arkadaş. Bak Rusya, koskoca Rusya'nın başına gelen, yani Rusya, şimdi kimse Türkiye'de pek konuşmuyor ama Rusya perişan vaziyette. Yani gittikçe de ağırlaşıyor. Çünkü ekonomik yaptırımlar böyle bir günde etkisini göstermiyor, askeri yaptırımlar gibi değil. Adama on tane füze atarsın, bir şehrini haritadan silersin. Bu askeri bir yaptırımdır. Anında etkisini görürsün ama ekonomik yaptırımlar böyle yıllar süren etkileri oluyor. Bir anda etkilemiyor ama etkisi bombalamaktan daha tehlikeli oluyor. O yüzden bu Halkbank davasını dikkatli takip etmemiz lazım. Piyasada da gaza gelip tamam bu iş bitti, hani öyle bir dalgalanma var, Halkbank hisselerine hücum edelim falan filan diye e, risk devam ediyor bence. Dikkatli olmakta fayda var.
Kendimizi silkeletmeyelim yani. Peki, anlaşıldı.
Evet, Türkiye'de keriz silkeleme operasyonları çok fazla. E, böyle bir operasyona kurban gitmemek lazım.
Evet, peki. Bayram dedik, yarın bayram. İşte herkes keşke çok güzel geçirebilse bayramını. Ee, herkesin öyle bir kapasitesi olsa maddi olarak da herkes tatil yapabilse, işte eşine dostuna hediyeler alabilse ama çok öyle değil. Ee, reel sektör için de durum böyle. Uzun zamandır krediye e, erişimde zorlanan reel sektör e, bayram öncesi de böyle ciddi bir nakit sıkışıklığı yaşıyor. İş dünyası eğer likidite sorunumuz çözülmezse iflaslar ve istihdam kayıpları daha da artacak. Yani hem işsizlik artacak hem de iflaslar artacak şeklinde açıklamalar yapıyor. Peki işin bu tarafına dönersek ne diyeceksiniz?
Önce şunu söyleyeyim, bir e, baba dostum söylerdi. Kimse zarar ettiği için batmaz oğlum demişti bana. Bir firma likit bulamadığı için batar. Tamam, zarar etmenin en nihayetinde sonucu likidite krizine gitmesidir. E, likit bulamamak iş dünyası için çok tehlikelidir. Şu anda kredi mekanizması falan her şey felç olmuş vaziyette. Yani şu anda kimse fark etmiyor. Yani bazı arkadaşlar kriz mi var, battık mı falan filan diyorlar ya, kriz var, battık. Yani yani bayram günü böyle daha tatlı şeyler konuşalım diyoruz ama piyasada likiditenin kuruması çok firmayı çok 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 zor duruma düşürür.
Evet.
Çok tehlikeli bir şey.
Evet.
Yani bayram tabii bizim kültürümüzde önemli. Ee, en önemli yanı da büyüklerin küçüklere, küçüklerin büyüklere e, gitmesi, gelmesi, o buluşma, küçüklerle büyüklerin buluşması.
E, yalnızlık çeken insanlara bir ziyaret vesaire. Ya insan başka insanlarla beraber olduğu zaman mutlu. Yani para pul tamam önemli ihtiyaç ama yani yalnızsan bunların hiçbirinin çok fazla önemi olmuyor. Dolayısıyla ben bizi izleyen bütün dostlara sevdiklerini yalnız bırakmayın diyorum. Annenizi, babanızı, büyük annenizi, büyük babanızı ziyaret edin. Teyzenizi, yani böyle yakınınızdaki e, mahallede yalnız yaşayan komşunuzu ve onları mutlu edin. Bu parasal bir şey değil.
Evet.
Yani bayramı kutlamak için illa beş yıldızlı otelde tatil yapmanıza gerek yok. En güzel bayram kutlaması mahallenizde yoksul bir yaşlı çifti ziyaret etmektir mesela. Onları mutlu etmektir. Bu da parayla ilgili bir şey değil. Her şeyde çok fazla paraya fokuslamamak lazım.
Evet.
O zaman siz de mutlu olacaksınız. Ne diyelim? Mutlu bayramlar diyelim.
Evet, mutlu bayramlar diyelim. O zaman daha soracak çok şeyim vardı ama o zaman e, işte yarın bayram, daha fazla rakamlara boğmayalım izleyicilerimizi ama
Bugün bugün Arif, bugün Arife yarım gün çalışıyoruz canım. Yarım keserim programı.
<laughs> o zaman ben de güzel bir haberle e, kapatayım. Ve ben indirim haberleri vermeyi çok seviyorum ya, tam da bugüne denk geldim. E, bu geceden itibaren geçerli olmak üzere e, benzin litre fiyatında bir lira yirmi bir kuruş, motorine de doksan bir kuruş indirim gelecek diyelim. Böyle veda edelim bugün izleyicilerimize. Herkese iyi bayramlar. Cumartesi günü görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.